Down sendromlu oğlumun ahiretteki durumu nasıl olur hocam diyor. Down sendromu. Şimdi bu Down sendromu eğer çok ileri derecede ya da hafif derece buna göre bakılır, doktorlara sorulur. Namazı anlıyorsa, kılabiliyorsa o zaman bu mükellef kabul edilir. Bu ibadeti yerine getirir. Yok, eğer bunları anlayamıyor, idrak edemiyorsa, böyle bir haldeyse o zaman bu kardeşimiz böyle yaşadı. Yani çocukken diyelim böyle vefat ederse bunun yeri nere olur? Ahirette cennet olur. Cennet olur. Allah'ın inayetiyle, izniyle yani anne baba ondan müsterih olsun. Ama eğer anlayabiliyor, namazları kılabilecek şekildeyse Down sendromlu, o zaman muhatap olur. Yok, olamıyorsa, o kadar ileri derecedeyse o zaman bundan bu düşmüştür. Ahirette inşallah وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِاِيمَانٍ أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتُهُمْ. Allah Teala imanlar varsa orada baba, çocuklar, aile onları bir araya getirecek, birbirine ilhak edecek.